Ya böyle bekleyecek miyiz? Bir şeyler yapalım. Eğer Yiğit'e bir şey olursa bu yükün altından kalkamam Melodi. Okula falan mı gitsek?
Ya okula gidelim de okulda değildir ki.
Takıldığı birkaç forum vardı oyunlarla alakalı. Oradan birileriyle görüşmüş olabilir mi?
Oyun oynadığı birkaç arkadaşı vardı. Belki onlara bir şey söylemiş olabilir.
Hatırladığın bir isim falan var mı?
İsot diye biri vardı. Sanırım adı neydi? İsmet. Evet, İsmet'ti.
Süper. İsmet.
Melodi!
Ne oluyor ya?
Yok artık ya. Ne oluyor burada?
Yiğit evi terk edip gitmiş. Onu arıyoruz.
Ne? Nasıl, nereye gitmiş?
Araştırıyoruz anne.
Bana bak, bunun ne işi var burada? Yoksa yine yakınlaşıyorlar mı?
Abim yardım ediyor anne. Her şeyin altında bir şey arama.
Yine ortalığı karıştırdı değil mi?
Anne, sence Zeynep abla böyle bir şey yapabilir mi Yiğit'e?
Vay, demek Melis bunu bu yüzden yaptı ha?
Ne yaptı, ne oluyor anne?
Anne ne oluyor?
Yok bir şey oğlum.
Hayatımıza girip her şeyi paramparça eden bu kızın anasını arıyoruz. Her kimse gelip alıp gitsin. Yok artık ya Zeynep abla.
Ne o? Benimle alakalı bir şey mi?
Annenle alakalı.
Annem mi?
Neler oluyor anne? Yok artık ya. İnanamıyorum sana Melis. Gerçekten haddini aştın bu sefer.
Ege, ben de bakabilir miyim?
Zeynep.
Ege ver. Verir misin?
Yok ben Melis'i arıyorum. Kaldırtıyorum bunu.
Ya gerek yok, boş ver.
Zeynep, olacak iş mi bu ya? Bak yaptığı büyük terbiyesizlik. Biz burada onun kardeşini arıyoruz. O hala seninle uğraşmaktan vazgeçmiyor.
Melis de haksız değil yani. Demek ki bayağı sinirlenmiş.
Niye anne? Ne yapmış Zeynep?
Yok artık Ege ya. Feraye ile Bülent bunun yüzünden ayrılıyor.
Abartıyorsun anne.
Ya kaç yıllık arkadaşım, eften püften bir şeye ayrılıyorlar. Ya canım acıyor, anlamıyor musun?
Anne tamam.
Ya İsmet mesaj attı.
Ne yazdı?
Ekran kartını satmak için buluşmuşlar. Adresi gönderdi.
Ah, sonunda. Hemen gideyim ben.
Ben de geliyorum.
Ay bırak oğlum gitsin o.
Anne, Zeynep'le ilgili tek bir söz daha edersen kalbini kırarım. Hadi Zeynep.
Şuna bak ya. Kendi oğlum bir sünepe yüzünden kalbimi kıracakmış. Oh iyi yapmış Melis. Belki şunun anası çıkar da kurtuluruz hepten.
Yok artık anne ya. Ne suçu var kızın? Hem sen niye bu kadar takıksın ki?
Hoşlanmıyorum Melodi. Sevmiyorum, gıcık oluyorum. Midem bulanıyor bu kızdan ya.
Yok artık anne ya. Abartma, abartma.
Ne istiyorsun benden ya?
Ne diyorsun aslanım?
Salak mı sandın beni? Kaç dakikadır takip ediyorsun. Derdin ne?
Bir derdim yok, yolumda gidiyorum.
İyi hadi git.
Of Yiğit of. Neredesin ya?
Zeynep, arkadaşıyla konuştum. Ekran kartını satmış.
Hadi ya. Of. Oradan bayağı bir para alır. Demek ki bayağı bir süre ortadan yok olacak Yiğit.
Yarı fiyatına satmış ama. Bak şu ileride bir internet kafe varmış. Oraya da bir bakın dedi.
Tamam hadi hemen gidelim.
Niye takip ediyorsun beni?
O sesine dikkat aslanım.
Ne istiyorsun benden ya?
Paranı. Yürü. Sana yürü dedim. Yürü lan. Yoksa deşerim seni. Yürü lan.
Bu Yiğit'in telefonu. Bu tarafa gitmiş olmalı.
Ama internet kafe bu taraftaymış.
Belli ki bir şeyler olmuş, yolunu değiştirmiş. Hadi biz de bu tarafa gidelim.
Hadi gidelim.
Dokunma paraları.
Hayır, o para bana lazım ya.
Bana da lazım. Ver şunları.
Bırak, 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 bırak ya.
Ver.
Bırak.
Acaba Bülent amcayı mı arasak?
Olur. En azından buralarda olduğunu biliyoruz Yiğit'in. Ben bir şu tarafa bakayım.
Ne oldu Feraye? Sildi mi?
Sildi. Ama şunu söyleyeyim, tavrın hiç hoş değildi Bülent.
Ya Melis ne ara bu kadar hadsiz oldu? Biz bu kıza hiç terbiye veremedik mi Feraye? Yiğit'in evden gitmesiyle Zeynep'in ne alakası var?
Ne alakası var biliyor musun? Yiğit Zeynep'ten öğrenmiş bütün olan biteni.
Ama Melis de kaşımış. Heh, işte bak Zeynep arıyor. Ya gördü tabii sosyal medyadan rezilliği. Ne diyeceğiz şimdi biz buna?
Ay yeter Bülent, Allah aşkına yeter ya. Hala kıza ne derim diye düşünüyorsun. Açmazsın olur biter. Önce oğlumuzu bulacağız.
Ya ne yapıyorsun Feraye?
Kendine gel diyorum Bülent. Ne olur kendine gel. Ya oğlumuz kayıp. Önce onu bulacağız. Bize ne Zeynep'ten.
Açmadı Bülent amca. Normalde hemen açardı.
Onlar da Yiğit'e ulaşmaya çalışıyordur. Birazdan yine deneriz. Bir de şu tarafa bakalım.
Ya bırak.
Ver şu çantayı.
Çantada bir şey yok ya.
Ver.
Bırak ya, bırak. Ya, ya bırak ya.
Bırak lan çantayı. Bırak.
Ya bırak. Ya bırak ya.
Bırak.
Bırak.
Bırak lan.
Bırak. Bırak çantayı ya.
Bırak lan.
Bırak. Bırak.
Yiğit!
Ya bırak ya, bırak. Bırak ya. Ege abi. Bırak ya.
Yiğit! Yiğit! Yiğit iyi misin canım?
Kimsin?
Ege! Ege dikkat et! Ege!
Kaçma lan, gel buraya.
Çantam, çantam. Çantam.
Yiğit, iyi misin ablacığım?
İyiyim.
Gel. Al şu suyu iç.
Ya siz olmasaydınız adam öldürüyordu beni ya.
Sağ ol Zeynep abla. Ya siz olmasaydınız adam öldürecekti beni ya.
Yiğit, annenle baban ayrılacaklar diye mi kaçtın evden? Hani çekip gidersen hata yaptıklarını anlarlar. Belki vazgeçerler diye değil mi?
Ya çoğu arkadaşımın ailesi ayrı. Hafta sonu birinde kalıyorlar, hafta içi birinde. Paramparça, darmadağın bir hayat. Aklıma hep onlar geldi ya.
Çok özür dilerim Yiğit. Benim yüzümden. Ama merak etme. Ben halledeceğim. Senin ağladığın yerde ben gülemem.
Ben de senin üzülmeni istemiyorum Zeynep abla. Çünkü seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Yiğit. Merak etme. Üzülmeyeceğim ben. Annenle baban da ayrılmayacak. Sana söz veriyorum.
Teşekkür ederim Ege abi. Sen nasıl dövdün onu ya?
Koç. Yaptım bir şeyler.